Yikes!
Cramp İkizler. Wayne'in Dersi.
Ha, aha, çatlağın üstüne basarsan belini kırarsın, başın dertte hanım evladı.
Susar mısın Wayne? Bu söylediğin tam bir saçmalık.
Ha.
Bu da ne?
Bilmiyorum ama sesi harikaymış.
Orada ne var?
Aha.
Merhaba Wayne.
Aa!
Güzel arabamı sürmek istemez misin? O gerçekten çok hızlı. Yani diğer arabamı demek istedim. Bende bir sürü var.
Hayır, yapamam. Senden nefret ediyorum şapşal.
İyi. Git kendi arabanı sür o zaman. Aa, doğru ya. Senin bir araban yok.
Hmm. Babam bana hemen bir araba alacak.
<laughs> Sen bir şapşalsın Wayne. Babam sana araba falan almaz. Bu arabaların fiyatları çok yüksek.
Ben de daha çok kazanmasını sağlarım.
İşte demir maske sert yumruğu devirmek üzere. Ha, hayır, bu da ne? Yabancı bir silah var. Ha, biri bu dövüşe bir son vermeli.
Bay Winkle, sizinle konuşmam gerek.
Seni içeri kim soktu?
Babama prim vermek ve maaşını arttırmak zorundasınız.
<laughs> Bu söylediğin şey gerçekten de çok şirin. Ama şu anda prim vermem imkansız. Uğradığın için teşekkür ederim. Güvenlik.
Hmm, birbirine karıştırmayın. <laughs>
Bu patlama da neydi böyle?
Bunu o yaptı Bay Winkle, onu gördüm.
Kovuldun.
Babam onun görevini alabilir mi Bay Winkle, ne olur?
Çok yüzsüzce davrandın. Onu sevdim. Ama burada primi çalışanlar ister. on yaşındaki çocuklar değil.
Hadi baba, Bay Winkle istemenin yeterli olacağını söyledi.
Ha, Wayne, bunu, ya bunu yapmayacağım. Beni kovar ya da ya sürekli başımın etini yer.
Hadi baba, bunda korkacak bir şey yok.
Eh, senin için kolay. Sen hiçbir şeyden korkmuyorsun. Uçan maymunların olduğu film dışında tabii ki.
Ondan söz etmeyi bırak. Hey, ya sana benim gibi olmayı öğretirsen baba? O zaman Bay Winkle'dan korkmazsın ve çok zengin olabiliriz. Bunları bile dövmeyi beceremiyorsan nasıl zengin olacaksın sen?
Ha, bak bu sandalyeleri nasıl kapacağımı bilmiyorum.
İyi de sana nasıl yapılacağını göstermiştim ya. Hadi tekrar deneyelim.
Bir şey mi oldu Lucian?
Ah, Wayne babama onun gibi olmasını öğretiyor.
Baksana, harika bir fikrim var. Neden hemen gidip beraber eğlenmiyoruz? Sadece sen ve ben.
Wayne sadece zengin olmak istiyor. Bu sayede Wendy gibi para delisi olabilir. Ama para insanlara mutluluk getirmez. Bunu kanıtlayacağım. Babam doğruyu gördüğü zaman bu çılgınlıktan vazgeçecek.
Pekala, konuşurken sana söylediklerimi unutma.
Efendim?
Ha, merhaba, ben telefon şirketinden Bay Fresnel. Telefonlara bakım yapıyoruz ve bu yüzden telefonunuzu yirmi dört saat kullanmamanız için şirket olarak sizi uyarmak istedik.
Ya torunlarım ararsa ne olacak?
Eğer telefonunuzu kullanırsanız hattaki kişi çok güçlü bir elektrik çarpmasından hayatını kaybedebilir.
Oh, inanamıyorum.
<laughs> İşte eğlenceli kısmı geliyor.
Efendim?
No!
<laughs>
Wendy'cim, senin için bir sürprizim var.
Nedir bu? Aa, ay! <laughs> Bir midilli. Ona bayılıyorum. Sahip olduğum tüm diğer midillilerden çok daha güzel. Onu arayacağım. Hey.
Oh, ne dedin tatlı böceğim?
Hizmetçi, hemen gel ve midillime bak.
Harika gidiyorsun baba. Kötüsün, sinsisin ve bundan sonra zararlı da olacaksın baba.
Ha, dur bir dakika Wayne. Şu ana kadar eğlendik ama bu yaptığımız bir suç. Oo, pekala, ver şu yumurtaları. Başardım, başardım. Bana risklerden korkmamayı öğretiyordun değil mi Wayne?
Hayır, bu sadece eğlence içinde.
Ağlama tatlı bebek. Sus dedim sana. Babacığım, artık gerçek bir bebekle oynamak istemiyorum. Oyuncak bebek istiyorum.
Bebeğini artık geri alabilirsin.
Gerçekten istediğim şey Wayne Cramp.
Merak etme. Eminim ki o açgözlü yabani bir gün mutlaka senin paran için evlenmek zorunda kalacak kızım.
Aa babacığım, zengin olmak çok güzel. Buna bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum.
Buna inanamıyorum. Gerçekten mutlular. Acımasızlar ama mutlular.
Lucian, son zamanlarda kardeşinle çok vakit geçirdiğimizi biliyorum. Şimdi birlikte bir şeyler yapmaya ne dersin ha? Sen ve ben.
Ben komutları vereceğim. Bunu yaparsan kazanıyorsun. Sol ayak baba, sol ayak.
Aa,
Ben kazandım, ben kazandım. Lay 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 lay.
ne yaptığına bir bak. Babamızı gerçek bir canavara çevirdiğine inanamıyorum Wayne.
Evet, benim gibi bir canavara çevirdim. Evet. Tamam, peki ya sana hayır derse?
Onu sandalyesinden fırlatırım.
Hayır! Hayırı cevap olarak kabul etme. Sen bir canavarsın. Çok kötüsün. Araba alacak bir canavarsın. Şimdi git ve bunu hallet. Hadi. Ha.
Winkle, buraya hak ettiğimi almaya geldim. Prim ve maaş arttırımı istiyorum ve hayırı kabul etmiyorum.
Cramp. Pekala. Sana bu sefer iyi davranacağım. Her zaman küçük bir fare olduğunu düşünmüştüm. Görüyorum ki yanılmışım. Sen bir aslansın. Bekle, hemen döneceğim. İşte ben de bir aslanım. Ve aslanların ilk kuralı diğer aslanlara iş verme. Kuzulara ver. Onlar başını derde sokmaz.
Ha.
Kovuldun Cramp.
Aa, rol yapıyordum, bunu bana Wayne yaptırdı. Ben bir kuzuyum.
Baba, bu iyi bir şey. Kendi şirketini kurabilirsin. Zengin olacağız ve ben de bir...
Susar mısın Wayne? Evimizi de kaybetmeden önce eski işime geri dönmek istiyorum. Bir planın var mı akıllı çocuk?
Belki olabilir.
Bunu hiç denemesen iyi edersin.
Ne? Bu anlaşmayı çok sevdim. Sen işini geri al, ben de sevdiğim arabayı baba, ha?
Wendy ile mi?
Her neyse, artık yeter. Ben süreceğim.
Ah hayır. Wayne, sen arkada benimle birlikte oturacaksın. Şoför arabayla bizi gezdirecek.
Ne?
İlk önce herkesin bizi görebileceği bir meydana gideceğiz. Daha sonra kıyafet almak için alışveriş yapacağız ve sonra da...
İyi eğlenceler Wayne.
Bunu ödeyeceksiniz hepiniz, hepiniz. Seni hanım evladı.
Birkaç gün öncesine kadar Wayne'in kızgınlığı beni korkutabilirdi. Ama bana artık hiçbir zaman korkmamam gerektiğini öğretti.
Ay. Aa!